Merhaba arkadaşlar, ben Ecem. Bugün Sıraç Alp'le birlikte koltuklarımızı yıkadık ve süreci sizlerle paylaşmak istedim. Hem çok keyifli oldu hem de nasıl bir su çıktığını görünce gerçekten şaşıracaksınız.
O zaman kendim yıkayayım.
Bak ne çıktı burada.
Ne? Ne çıktı?
Bunlar ne? Bunlar ne?
Ofis.
Heh, hadi. Halımın tozunu alıyorum. Ve halılarım makinede yıkanabilir olduğu için onu makineye atacağım.
Ne oldu?
Makineye atacağız halıyı.
Ne?
Makineye.
Bunu? Bunu?
He?
Bunu yıkama makinesi.
Dur dur, onu kaldırma sen, bırak. Geliyorum. Minik beyefendim tozları almama yardımcı oluyor. Ve yastıkları topluyor. Ona bir görev verdim. Ve başlıyoruz. Bir rahatlama hissi. Şu pislikler böyle çıktıklarını görünce. Sıraç Alp, o sıkılmaz. Hadi gel. Allah. Aha, nasıl yapacağız?
Yata yata.
Tertemiz yaptım vallahi anneş. Heh, şimdi bu kaldı. Şimdi keyif zamanı. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.